Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Koronavirüs nasıl geçiyor diye sormak istemiyorum. Gayet sıkıcı. Kimisinin de hastası var. Gayet üzücü. Kimin de kayıpları var. Çok çok üzücü. Dileğim en kısa zamanda bütün insanlığın dilediği bir durum bir an önce ülkemizi terk eder inşallah diyoruz. Öncelikle buradan müşterilerime, müşteri adaylarıma, arkadaşlarıma selam olsun. Herkese tekrardan hayırlı akşamlar diliyorum. Ben koronavirüsü döneminde nasıl çalışıyorum? Bunları anlatmak istiyorum biraz. Ben bu dönemde sizlerden online yetki alıyorum. Online yetki aldıktan sonra gayrimenkulünüzün fotoğraflama işlemlerini yapıyorum. Drone ve normal ve video şekilde, sanal tur şekilde dairenizin fotoğraflarını ve videolama işlemlerini yapıyoruz. Ve biz ilanınızı sosyal medya mecralarında ilanınızı giriyoruz ve bizi arayan müşterilere, ihtiyacı olan müşterilerimize biz hemen linki paylaşıyoruz. Diyoruz ki dairemizi, biz de şu an canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayından birbirimize bağlanıyoruz ve diyoruz ki sizinle beraber şu anda daireyi inceleyebiliriz. Dairede görmüş olduğunuz, istediğiniz veya istemediğiniz, hoşunuza gitmeyen veya aklınıza takılan soruları bize sorabiliyorsunuz. Bu ticari olabilir, konut olabilir. Enes Bey, ya ben hayal ettiğim bir şey alacağım. Hayalime uyuyor mu? Aklımdan geçen uyuyor mu? Ben bunu bir tek videoda anlayamadım. Koronavirüs önlemleri alarak daireyi görebiliyoruz. Sonra da satış işlemlerini web tapu üzerinden yapıyoruz. Eğer ki kiralama ise kiralamayı da online üzerinden yapıyoruz. Satışa geliyorsunuz sadece on beş dakika. Kontrata kesinlikle ve kesinlikle gelmiyorsunuz. Biz size anahtarınızı ya kargo yoluyla yolluyoruz. Daire önünde sizlere teslim ediyoruz. Ve koronavirüs önlemleri alarak sizlerle işlemlerimizi yapıyoruz. Satılık gayrimenkulünüz mü var? Koronavirüs önlemlerini alarak sizlerle devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Online yetki veriyorsunuz. Biz ne yapıyoruz? Video, üç boyutlu çekim, sonrasında da drone çekimleri yapıyoruz. İnternet portallarını yüklüyoruz, paralı reklamlar veriyoruz ve müşterilerimiz bize gelmeden önce biz bunları kendilerine iletiyoruz. Koronavirüste biz bu şekilde çalışıyoruz. Bütün önlemleri alıyoruz. Yani içiniz çok çok rahat olsun. Kesinlikle demeyin ki ya Enes Bey ben e, evde yaşıyorum. Veyahut da Enes Bey ben e, şu anda halihazırda ofisimi işletiyorum. Ya bunu nasıl kiralayıp satacaksınız? Müşteri ben eve gelmesini istemiyorum dediğinizde biz ne yapıyoruz? E, hemen e, evin videosunu çekiyoruz. Üç boyutunu çekiyoruz. Yani gayrimenkulün veya iş yerinin. Müşterimizi eve sokmadan müşterimizin evin içinde gezdiriyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Siz de haklısınız. Evinize birini almak istemezsiniz. Ama e, dediğim gibi dezenfekte ve koronavirüs önlemlerini alıyoruz. O şekilde gayrimenkul sunumlarını yapıyoruz. Şimdi satma ihtiyacınız olmayabilir ama ileriki dönemlerde mülkünüzü satmak veya kiralamak istediğinizde muhakkak menkul danışmanı ihtiyacınız olacak. Ve bu gayrimenkul danışmanı Lisanslı bir gayrimenkul danışmanınız var. Yani lisanslı bir gayrimenkul danışmanınız olmasını istiyorsanız bu dönemde değil, üç ay sonra evinizi satmak isteyecekseniz bana bir mesaj atın WhatsApp üzerinden veyahut da mail atın. Ee, veyahut da numarama S M S atın. Enes Bey, ben bu, şu anda rahatsız edilmek istemiyorum ama sizlerle gayrimenkul hususunda üç ay sonra görüşmek istiyorum deyip bana ee, bir mesaj bırakırsanız, S M S bırakırsanız, mail bırakırsanız çok çok memnun olurum. Hani şimdi değilse de üç ay sonra e, satmak istediğinizde veya kiralamak istediğinizde sizlerle bir araya gelmek isterim. Kahve içmek, yemek yemek, e, ne bileyim çay içmek isterim. Gayrimenkul hususunda yeni gelişmeler neyse onları konuşmak isterim. Sizlerle bir araya gelmek isterim yani açıkçası. Bugün gelmek istemiyorsanız şu zamanda Enes Bey beni arayın deyin. Şu zamanda sizleri arayalım. Veyahut da e, Ramazan bayramından sonra beni arar mısınız dediğinizde ondan sonra ararız. Yani önemli değil. Önemli olan bizlerle olan temasınızı, bağınızı koparmayın. Çünkü gerçekten bizlere ihtiyacınız olacak. Bu ihtiyaçlarınızı bizim de karşılayabilmemiz için bizim de sizlere temas kurmamız gerekir. Ee, sizlerle zaten e, yani gayrimenkul sektöründe gerçekten müşteri memnuniyetine esas veren bir danışmanım. Ve bu hususta da on dokuz yılı REMAX İkon'da birinci oldum. Müşteri memnuniyetine de çok çok önem veren bir danışmanım. O yüzden mutlaka beni arayın. Profesyonel bir hizmet almak istiyorsanız, proaktif bir çalışmayla proaktif gayrimenkul danışmanınızı hemen arayın. Hoşça kalın. Enes İleri.